الله تبارك الله uhved Dernek التي أفراد الكثير. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. الحمد لله على هذا العمل الرائع، على هذا العمل المبارك. uhved Dernek، uhved.
Selamünaleyküm sevgili uhved takipçimiz, bağışçılarımız. Afrika Çat'tan sizlere selam olsun. Sizler buradaki kardeşlerimizin, buradaki abilerimizin, ablalarımızın ihtiyaçlarını gideriyorsunuz ve onlara sahip çıkıyorsunuz. Rabbim de sizlerin en büyük ve en çok ihtiyaç duyduğunuz şeylerinizi, ihtiyaçlarınızı gidersin inşallah. Ve şu anda su kuyusu açılışı yapmak, yapmak için köyümüze geldik ve şu anda arkamda görmüş olduğunuz gibi köyümüzün girişindeyiz. Ve buradaki köy halkı bu su kuyusu açılmadan önce kilometreler ötelerden ve hayvanların dahi içtiği sulardan, yağmurda biriken su birikintilerinden ihtiyaçlarını gideriyorlardı. Ve bazen de o yağmurda biriken su birikintilerinden ihtiyaçlarını giderirken de hastalıklarla mücadele ediyorlardı. Ve artık bu saatten sonra Halid Bin Said su kuyusundan temiz temiz abdestlerini alabilecekler ve temiz temiz yıkanabilecekler. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun inşallah. Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin. Sizler buradaki ablalarımızın ve buradaki çocuklarımızın artık temiz sularına kavuşturdunuz ve onların siz ihtiyaçlarını giderdiniz ve onların kalbini okşadınız, onların tebessümlerine ortak oldunuz, mutluluğuna sebep oldunuz. Rabbim de sizleri günahlarınızı affeylesin. Rabbim sizleri kabirlerini geniş eylesin. Cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Ve görüyorsunuz ki Halid Bin Said radıyallahu anh su kuyusu burada inşa edildi. Ve bundan önce de sondajı burada da yapıldı. Ve sizlerle şu an hazır hale birlikteyiz. Birazdan açılışını yapacağız. Ve açılışını yapmadan önce gelin hep birlikte bu iyilik, bu hayır severlerimizin isimlerini okuyalım. Ve ardından da buradaki köye bu su kuyusunu hediye edelim inşallah. Halid Bin Said radıyallahu anh su kuyusu hissedarlarımız Arif Atakan Kamış, Ekici ailesi, Mircey Altdemir bir iki üç, Osman Altdemir iki ise, Mustafa Kemal Geri Gitmez, Umut Geri Gitmez, Fatma Geri Gitmez, İlknur Acar Kaymak, Sema Belgin Kurt, merhum Metin Geri Gitmez, merhum Ya- Yakup Acar, merhum Muzaffer Dirmenci, merhum Nuri Ak, Müşerref Dirmenci, Mehmet Karataş, Leyla Karataş, Dede Mustafa Artos'un, Sümbül Kılıç, Perihan Artos'un, Muhammed Miraç Artos'un, Yağmur Ahsen Artos'un, Resul Ekrem Artos'un, Ramiz Yılmaz, merhume Gülten Karademir, Merve Kaçaroğlu, merhum Zeynep Yağmurça, Fethiye Salman, Ümmüş Ekici, Dönüş Ekici, Bekir Ekici, Feyza Özerik, Rüveyda Karacan, Bahadır Kubilay bir iki üç dört hisse, Sevinç Kara bir iki üç dört beş altı yedi sekiz hisse, Ali Göktaş bir iki üç dört beş altı hisse, Mehmet Çetin üç hisse, Aynur Dorukan Güngör, Halettin Güngör, Ömer Güngör, Yasemin Baltürk, Halide Sarıoğlu, merhume Zekiye Dorukan, merhum Nazif Dorukan, merhume Selime Karabulut, merhum Eyüp Karabulut, merhume Emine Esentürk, Şebnem Belle, Ayşegül Arslan, Nurgül Avcı, Rahime Avcı, Zübeyir Avcı, Solya Avcı, İsmail Çetinkaya, Ayşe Çetinkaya, Osman Çetinkaya, Hasan Soydaş, Nurdan Soydaş, Zeynep Soydaş, Zeynep Kalkan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ise, Semra Turan, Dudane Kabak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz hisse, Neşe Karteper, Fazıl Şirin, Elif Şirin, Gamze Şirin, Mustafa Şirin, Refik Karahan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon Refik Karahan bir, iki, üç, dört hisse, Necati Doy-, Doyduk bir, iki, üç, dört, beş, altı hisse, Hiram Nur, Meryem Ayşe, Tağıyev Kasım iki hisse, Serkan Aydın, Halit Yazıcıoğlu, Fikret Akbarov Askaroğlu iki hisse, Meryem Peker, Nilüfer Karaca, merhum Naci Karaca, merhum Ahmet Gümüş, merhume Seher Gümüş, Eslem İnsaf Kaya iki hisse. Rabbim sizlerin dualarınızı kabul eylesin. Rabbim sizleri merdan Ahmet muhtaç eylemesin. Rabbim sizleri iki canlı aziz eylesin inşallah. Siz buradaki kardeşlerimizin su ihtiyaç, su ihtiyaçlarını gideriyorsunuz ve onların temiz sularına kavuşmalarına vesile, vesile oluyorsunuz. Onların mutluluğuna sizler sebep oluyorsunuz ve onların da sizlere yine ihtiyaçlarını gideriyorsunuz. Rabbim sizleri buradaki kardeşlerimizden başlarından eksik eylemesin inşallah. Gelin hep birlikte bu güzel su kuyusunu hediye edelim onlara. Ardından da açılışını gerçekleştirelim inşallah. Pompei.
Bak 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 ya, yerin altından gelen tertemiz suya bak. Ay ay maşallah. Şu suyun güzelliğine bakın ya. Rabbim sizlere ebeden razı olsun inşallah. Rabbim Halid Bin Said radıyallahu anh su kuyusu sizlerle aramızda razı olsun. Sizler bu iyiliği yaptınız. Sizler buradaki su kuyusunun açılışına gerçekleştirdiniz hep birlikte. Rabbim sizlere ebeden razı olsun. Sizler buradaki yavrularımızın su sevincine ortak oldunuz, sebep oldunuz ve onların temiz suya ulaştırdınız ve onlara artık dediniz ki alın bu temiz suyu rahat rahat kullanabilin, rahat rahat ihtiyaçlarınızı giderin dediniz. Rabbim sizlerden razı olsun. Oy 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 oy. Maşallah maşallah maşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.